Bu yüzün hali ne?
Kırçiçeğim, baban gelsin anlatırım. Ama o zamana kadar gel biraz kendini tutayım.
Evleneceğiz. Gerçekten inanamam. Kaç günlerdir sanki bir düşte gibiyim. Düş değil, değil mi?
Değil, gerçek.
Davanlara haber salan Yaman mıymış?
Yamanmış. Kendi itiraf etti.
Biliyordum. Nerede o? Zindana mı attırdın?
Getiremedim.
Beceriksiz.
Alpagu Han her şeyi biliyor.
Nasıl her şeyi biliyor?
Ben Yaman'ı alıp size getirmeye çalışırken yolda bana saldırdı. Sonra beni aldılar, Alpagu Han'ın yanına götürdüler. Yaman onlara her şeyi anlatmış. Alpagu Han dedi ki, av toyunda pençe ordusu kurup kutlu kan akıtmaya çalışanın Balamir Yabgu olduğunu itiraf et. Ben de senin canını bağışlayayım dedi.
Onu tuzağa düşürdüğümüzü kurultay öğrenirse...
Kurultay ilanı geçerli olmaz. Ben Kağan olamam. Boynumu vururlar.
Seni onlar mı saldı?
Ben kendim kaçtım.
Alpagu Han ve Akkız'ın elinden mi kaçtın?
Evet yavrum. Çünkü ben ellerinde olmazsam delil de olmaz. Sizi suçlamaya çalışsalar bile kanıtlayamazlar.
Akıllıca. Sen olmazsan delil de olmaz. Alpagu Han nerede? Dağ obasında değil, değil mi?
Yok. Toygar Ağa'nın kurganın üstündeki ormanda.
Kurganlar.
Ee, şayet birlikte gidersek ben size gösterebilirim.
Gerek yok.
Baba.
Nerede olduğunu bilirim.
Hayır baba.
Kızma. Seni bir salakla ömür çürütmekten kurtardım. Şimdi ağlama vakti değil. Kurultayı hileyle topladığımızı bilen herkesi öldürme vakti.
Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahhak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinle tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil, sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt Cuma akşamı A T V'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.